Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Fırathan. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün çok çılgın arabalarla beraberiz. Bir buluşma var bugün. Burada kırmızı bir R otuz beşimiz var. Çok güzel. Bir Golf yedi R'ımız var. Burada ön tarafta cinayet işleniyor. Kolay gelsin. Bir ses verebilir miyiz? Gel. E doksan iki M üç. Süpersin. Gel böyle.
Beyaza bulandık. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Taycan yakmaz herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar mekanın girişindeyiz. Sırasıyla herkes şovunu yapıyor. Taycan yakmazdı. Bence bu da yakmaz. Yakacakmış gibi durdu. Arabasını ayarlıyor. Yarışmacımız hazırlanıyor. Şarjörün sesi nasıl, süpürge gibi. Bak nasıl çekiyor. Bak. Süperdi. Eline sağlık adamsın, eyvallah. Ay benim toprağım. Yaktı geçti. Bu abi de yakmaz herhalde. Bir S üç var. Selamünaleyküm. Eyvallah. Ve de yakacakmış gibi geldi. Bakalım. Yakmadı. Togu çek, Togu çek. Çek hemen Togu. M dört. S beş. Bak. Bu araba. Bu araba. Tuğçe değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Kesin Tuğçe'ydi. sekiz R. M iki. Gel böyle. Burada bir sekiz R. Burada bir M iki. Burada bir S üçümüz var. Burada bir dört kabriyomuz var. Selamünaleyküm. Burada bir dokuz yüz on bir turbo galiba. Baba gel, ortalarından gidelim gel. Eyvallah. Bir M dört var. Bu araba neydi? Dodge. Challenger M dört. Camaro. Selamlar. Bu araba bir, bir yerden tanıdık geliyor ama. Gökhan Türkmen miydi abisi, neydi?
Yok yok, ben değil kanka.
Doğulu muydu? Ha eyvallah abi. Bir ses verebilir miyiz? Hayır. Yıkım, yıkım. Burada bir M üçümüz var, burada bir M üçümüz var. Burada bir iki tane kameramız var.
R otuz beş. Yine bir Camaro. Selamlar. Bir ses verebilir miyiz arabaya?
Ben de yokum maalesef.
<laughs> Eyvallah. Abi arabayı yengeye bıraktı. Selamlar abi. Burada bir Corvette, Camaro, dokuz yüz on bir Turbo, E doksan iki M üç. Bu kim ya? Lan Turan mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Reisim ne haber?
Merhaba. İyi kral, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür hamdolsun.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Tam camı açıyordum dedim döndü dedim bu tarafa gelecek herhalde.
Öyle mi? Ya ben arabayı gördüm dedim, plakasına bakayım, arkasını döndüm.
He, ya geç kaldık bizim abileri aldılar gişede onun peşine durdum.
Aa.
Ondan dolayı bir daha geldim. on on beş dakika bekledik ya.
He, çevirmeye mi girdiler? Anladım. İyi babuş, buradasın. Görüşürüz.
Ya buradayım buradayım. Tamamdır. Hadi hadi.
Bir ses ver bize.
Vereyim baba.
Hadi. Ver bir daha. Süper, adamsın. Hadi görüşürüz. Bitti ya, tamam. Ya baksana benim soy ismim ya. Baksana şuna. F on M beş. F on M beş mi ne o? F on M beş dedik ve geçelim. Orada yakmaya devam ediyorlar. Helal be. A T Y. Severiz. Hadi görüşürüz abi. Ya var ya, ortam yıkılıyor. Kendimi çıplak hissediyorum burada. Arabalar fazla iyi yani. Ama burada yanında kim olacaktı biliyor musun? Mehmet Berberoğlu ve Buğra Akpınar olacaktı. otuz saniyeliğinde bir Mehmet Berberoğlu olacağım. Arkadaşlar E doksan iki M üç, jantlar fena, renk fena, araba fena. Yerleri çeksene. Yeri çek, yeri. Üf, nasıl kokuyor var ya.
Abi ne? Abi var ya bak. Ne varsa M G'lerde var. Kimse arabasını kıymıyor ama M G'ler arabasına kıyıyor burada. Şuraya bak ya, mekanın girişine baksana bir. Burada bir Lambo var. Yani biz Zeytinburnu çocuğu olarak bunlara alışık değiliz ama çekiyoruz. Baksana ya ortama. Çok güzel.
Abi hoş geldin. Sağ ol abi, nasılsın? Sana zahmet abi ileri doğru alırsak senin arabayı oraya alacak.
Burada iki tane Lambo var. Baksana şuna ya, nasıl? Çılgın değil mi? Süper. Gel bir içini çekelim. Açık bırakmışlar. Bizim gibi garibanlar görüp de geri kalmasın diye. İçi sade bence yani bu arabaya göre. Şuradaki kokuyu tarif edemem. Lastikle karışık yakıt kokusu. Ya Buğra abi olacak yanında var ya. Burada arabaların modellerini ve paketlerini patır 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 söylerdi bana burada. Arabaları park ediyorlar burada. Şuralara çek kral. Abi M G'ler hariç herkes kibar. Dodge'lular da arada yakıyor ama M G'ler arabasına kıyıyor. Örnek. Yolda görmediğimiz arabalar da var. Bu neymiş la? M beş. F doksan M beş. E, bu ne o zaman? He, M beş Competition. Carrera dört S.
Yok şey.
Bu. Bu araba ne? Bu araba ne abi? He, C L A kırk beş S.
Bir şey lazım mı?
Ne gibi?
Arabada bir şey lazım.
Arabada abi. Gökhan abi.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat.
Şuraya bak. Dubai sanki ya. Arabalar çok iyi. G seksen iki M dört. Bak bu arabaları buraya soktular. Nasıl çıkacak, çıkartacaklar? Çok zor çıkacak. Hepsi geri geri çıkacak buradan.
Düz düz abi düz.
Dedik. Devam ediyoruz. Burada bir M beş var.
Alacağım üstüne bir şey. Ne alacaksın? Artık o kadar çok M makine gördük ki etkilemiyor artık bizi M makineler. Evet arkadaşlar, burada arabalar içeri sığmadı. Dışarı park edenler oldu. Şimdi buradan bir başlayalım. Burada bir Corvette de var. Burada bir Lambo var. Aventador büyük ihtimalle. Huracan'la karıştırdığım için Ferrari F dört yüz elli sekiz. İnşallah bunu da karıştırmamışızdır. Zeytinburnu çocuğu olduğumuz için bu durumları mazur görün. Burada bir Corvette de var. Burada da bir Lambo var. Ee, Aventador'muş. Ama farklı bir paketi var büyük ihtimalle. Bunu bize Mehmet abi söyler ne olduğunu. Burada bir Camaro. Yine burada bir Aventador var. Cabrio. Burada bir dokuz yüz on bir Turbo var. Biz Zeytinburnu çocuğu olduğumuz için bunları çok bilmiyoruz. Şöyle bir de şurada bir genişten alayım. Tam Dubai kafası ya. Şöyle yapalım. Tam bir Dubai kafası. Ortam çok iyi. Burada herkes kahvaltısını yapıyor şu an. Biz tabii çekimle uğraştığımız için. Bu da iyiydi. Adam be adam adam. Golfçü. Bu da iyiydi. Birazcık ama. Bu da iyiydi. Ulan bu adam Ankara'dan geldi. Yakmadan gider mi? Çok iyiydi. Ulan ayık olun ha böyle. Bir sağ sol yapar işimizden geçer. Bu da iyiydi.
Bu da iyiydi. Bu siyah.